Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var arkadaşlar. Yepyeni ürünler size göstermek için sabırsızlanıyoruz.
Hepsini gelmiş.
En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir ürünü, hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Fiyatlarına da baktık. bin lira. Bunlar da iki yüze geliyor arkadaşlar. Bunları da söyleyelim size.
İkili. İkili iki yüze geliyor. Yani tanesi yüze geliyor aynen.
İkili. Ha, ha. Bir de şuna bakalım. Şunlara. Bu da bin lira. Bunlar da aynı şekilde iki yüze geliyor.
Aynen.
Şöyle iki tanesi iki yüze geliyor. Güzel. Fanus da arkadaşlar bin dört yüz iki yüz seksene geliyor. Evet. Gerçek fiyatı iki yüz seksene geliyor.
Aynen bak açığı da burada.
Göster onu da. Bak çok güzel. İyi açını da koymuşlar. Çok güzel bak. Kaliteli bir ürün.
Şurada açık olan bir şey daha var. Aa onu, onu da göster. Ama o değil o. Dur bakalım.
Hangisi o açık olan?
Bu ne?
Ha, şu bizim aldığımızdan.
Üçlü. Hangisi kutusu?
Üçlü.
Bunlar nerede ya bu?
Bakalım. O yok ki.
Yok değil mi?
Kendi var da kendi şeyi yok, kutusu yok.
Aynen. Kendi var, kutusu yok.
Nasıl oluyor bu iş?
Neyse sen o zaman kutusu olanını söyle. Ne yapalım? Aa, buldum buldum. Buldum, buradaymış.
Ha, o mu?
Şimdi bu bin diyor. Bu da yine iki yüze geliyor arkadaşlar.
iki yüze geliyor.
Bu şekilde iki yüz.
Bundan biz almıştık. Çok güzel oluyor bu. Kullanıyoruz da bunları.
Hı hı.
Şöyle kaşığı olsaydı.
Normalde kaşığı oluyordu bunların. Şimdi niye yok anlamadım.
Kaşık yok işte kaşık.
Bak burada da var görünüyor.
Aslında kaşığı olması lazım.
Evet vardı, biz aldığımızda da vardı.
Hı hı.
Herhalde bu bilmiyorum ne olmuş buna.
Evet. Nereye gittiyse. Şunlar var.
Onu gösterelim.
Şu. Bunlar da aynı şekilde iki yüze mi geliyor?
Aynen. Hı hı.
Yo, iki yüzden fazla bunlar.
Ha bin dört yüzmüş tamam. Şey iki yüz iki yüz kaçtı ya?
iki yüz elliye geliyor.
iki yüz seksenmiş.
Bunlar iki yüz seksene geliyor. bin dört yüz. O zaman öbürleri de bin dört yüz olanlar iki yüz seksene geliyor.
Hı hı. Onu söylemiştim zaten iki yüz seksen diye de ben unuttum ne söyledim o yüzden.
Ha.
Hesaplayıp söyledim çünkü.
Çünkü evet. iki yüz elli mi de? Bak şunun güzelliğine.
Çok güzel ya.
Şöyle standıyla birlikte. Şöyle çok güzel bir ekmeklik var. Şöyle gayet de güzel, üstü bambu. Bu dört yüz, dört yüz altmışa geliyor.
altmış.
Gerçek fiyatı üç yüz fiyat, etiket fiyatı ama gerçek fiyatı dört yüz altmışa geliyor.
iki bin evet.
Bak şöyle bayağı ağır kapağı.
Güzelmiş ama değişik bir ürün. Bak bunlar dört yüz liraymış. E, gerçek fiyatı seksen T L'ye geliyor.
Aynen.
Bunlar etiket fiyatı yani. Bunlar sizi yanıltmasın. Gerçek fiyatı seksen. Bir de şuna bakalım, şu büyüğüne. Burada yedi yüz elli.
yedi yüz elli yazıyor. Şu.
Şu altı yüz elli lira olan yüz otuz liraya geliyor.
Şu demin yedi yüz elli dediğimizde yüz elliye geliyor.
Şu da yüz elli T L. Şöyle dışı düz, içi gra-, gravürlü, çok güzel duruyor.
Gravürlü böyle çizgili gibi. Hı hı. Şunlar.
Böyle. Ay bunlar da güzel.
Baksana üç boyu var galiba. Bu ne?
Bakalım.
Kapakları da değişik. Bunlar yeni.
Hmm, bunlar yeni. Bu da sekiz yüz lira. Ee, sekiz yüz lira. iki yüze geliyor bence bu.
Evet. iki yüze geliyor.
Aynen. Bunlar iki yüze geliyor. Böyle çok güzel masa örtüleri var. yüz altmışa iki yüz. Bunlar da üç yüze geliyor. bin üç yüz müydü fiyatı?
Ee, şöyle bakmıştım. bin beş yüzden düşüyor.
bin beş yüzden üç yüze düşüyor. Şöyle gösterelim.
Ee, başka?
Renkleri çok güzel, baksana.
Bu da aynı.
Göster.
Ay bir şey diyeyim mi?
Çok güzel.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Harika harika.
Aynı fiyat bu arada. Ölçüler de aynı. bin beş yüzden üç yüze düşüyorlar. Bu da aynı şekilde. Bunlar bu arada şey, yeni sezon sanki değil mi?
Yeni sezon cıvıl cıvıl.
Cıvıl cıvıl. Bir dakika, gölgem düşüyor, kötü duruyor. Heh.
Çok güzel bak. Bir dakika şunların bir resmini çeksene.
Çok güzel ya. Şu ikisi bence harika olur.
Vallahi güzel.
Şu ikisi.
Şunu mutfağa alırdık. Bak ne kadar güzel şu.
Bir dakika uzaklaştırayım. Evet. Farklı. Aa bir şey daha var. Dur. yüz elliye iki yüz.
Hmm.
Bu farklı bir şey ama.
Bu o da güzel.
Bu da çok güzel. Baksana şöyle e, mavi ve sarı.
Fiyat aynı mı?
Evet aynı. bin beş yüzden üç yüze geliyor bunlar da.
Tamam gösterelim şöyle. Bak şu da güzel.
Şu sırayla gösterelim de hepsi karışıyor ya.
Şu sırayı da gösterelim.
Masada duruşunu da çekeyim. Bu arada ölçüleri aynı. yüz elliye iki yüz elli.
Fiyatlar da aynı.
Evet. Aynı üç yüze geliyor. Başka şu.
Hmm, o mavi de çok güzel.
Bunlar da yeni ha. Bunlar ne?
Bunlar yeni. Bunlar şey, runner bunlar.
Runner. Runner'mış.
Runner. Bunlar ne kadar bunlar?
Tamam, bunun fiyatı? bin iki yüze geliyor bunlar da.
bin iki yüze mi?
Hayır, bin, binden iki yüze geliyor.
Ha ben de şaşırdım.
iki yüz T L düşüyor yani.
Ha iki, tamam iki yüze geliyor.
Hı hı, şöyle.
Şöyle bak renkleri var.
Bu da aynı şekilde yine runner iki yüze geliyor.
iki yüz. İyi fiyatlar, çok böyle ahım şahım bir şey fiyatı yok yani, iki yüze düşüyor.
Yani düşünce evet. Bak mesela bu, bu bin sekiz yüzden düşecek bu masa örtüsü.
Bu biraz daha hmm, aynen
E, bu biraz daha pahalı diğerlerine göre. Bunun ölçüsü daha şey sanki yüz altmışa iki yüz elli.
iki yüz elli büyük büyük.
Hı hı. Mesela bu kaç dedik?
Bu da büyük. Bu bin sekiz yüz üç yüz altmışa geliyor.
bin sekiz yüz.
Şimdi hesapladık arkadaşlar sizler için. Çok da güzelmiş bak.
Güzelmiş bence de.
Şöyle mavi de var bunlar.
Onlar da yine bin sekiz yüzden üç yüz seksen, üç yüz altmışa geliyor.
altmışa.
Hı hı.
üç yüz altmış. Evet.
Bunlar sanki atkı gibi değil mi? Sanki böyle kumaşı.
Aa, atkı gibi. Evet. Bunlar da üç bin T L'ymiş arkadaşlar. Ölçüleri iki yüz yirmiye iki yüz kırk. Bunlar da üç bine geliyor arkadaş.
altı yüze geliyor.
Ay altı yüze geliyor ya.
Hı hı.
Ben de şaşırdım pardon. Bak şunun rengine bayıldım şu. Şu var.
Tek kişiliği daha uygun olur.
Tek kişiliklere bakalım.
Evet, tek kişiliğin fiyatı daha uygundur. Ama tek kişili olan hepsi çift.
Bunlar çift. Bu tarafa geçelim bakayım, belki orada vardır.
<laughs> Olur.
Şunlar ne? Bunlar tek kişilik değil mi? Yok, bunlar da çift.
yüz elliye iki yüz tek bence bu.
Heh, bunlar tek kişilik. Bunlar ne kadar ki fiyatı?
Hı hı. Bakalım. bin sekiz yüz.
bin sekiz kişilikler üç yüz altmışa geliyor arkadaşlar.
Bir şey değil mi? Bunlar aynı model değil.
Modelleri farklı.
üç yüz altmış ile altı yüz nere yani? <laughs> Evet, aynen model farklı.
Baksana onlar daha güzel duruyor.
Şu da farklı modeldir belki, bakalım.
Kalitesine baksana. Bu da farklı. iki bin beş yüz.
Bu da farklı. iki bin beş yüz. Hepsi farklı fiyat çıkıyor.
Hepsinin fiyatları farklı ama bu iki şey çift kişilik.
Şunlar ne?
Aa, örtü.
Örtü mü?
Ne örtüsü bunlar?
Dur bakalım. Havlu mu ne bu ya?
bin üç yüz lira.
Peştemal.
Peştemal. Çok güzel peştemaller gelmiş. Bunlar da iki yüz altmışa geliyor.
iki yüz altmışa geliyor.
bin üç yüz ama biz hesapladık sizler için.
Renklerini gösterelim.
Ay şuna bayıldım şu. Ne güzel renkleri var. Bak bak.
Bir de bunlar e, desenli, bir de bunların sade olanları var şunlar.
Şunlar var.
Ay bunların rengi.
Bittim. Çok güzel. Bu sade olanlar daha güzel. Fiyatlar aynı mı? Aa, bunların fiyatı farklı ama.
Bunlar daha pahalı sanki.
iki bin beş yüz lira.
Evet, bir hesaplayayım.
Bunlar bir tık daha. Bunlar beş yüze geliyor arkadaşlar. Zaten ger- gerçek fiyatı beş yüze geliyor.
Hı hı. İnmiş hali.
iki bin beş yüzden beş yüze. Fiyatı da iki bin sekiz yüz lira. Bu da beş yüz altmışa geliyor.
Bir şey diyeceğim. Bu çift kişilik diyor.
Hı hı. Çift kişilik. Tek kişilikleri nerede bunun?
Bu da çift kişilik. Bir şey de diyeceğim.
Fiyat.
Bunların fiyatı niye farklı?
Bu tek kişilik çünkü.
Hayır, çift yazıyor.
Şey mi? Niye farklı hakikaten?
Biri iki bin yedi yüz yazıyor, biri iki bin yazıyor.
Etiketlerde bir yanlışlık var o zaman.
Var evet.
Şunda ne yazıyor?
Bunda da iki bin yazıyor. O, o niye öyle bilmiyorum.
Bu yanlış. iki bin lira yani.
Bir dakika.
Bunlar arkadaşlar tek kişilikler e, şeye geliyor. Kaça geliyor?
beş yüz altmış.
beş yüz altmışa geliyor. Bu
Pardon, çift kişilikler beş yüz altmış, tek kişilikler iki bin, iki bin diyor.
daha ucuza geliyor.
Evet.
Daha uyguna geliyor.
Tek kişilikler de beş yüze geliyormuş.
Tek kişiliklerde beş yüze geliyor. Şunlar tek kişilik.
Çift kişilikler beş yüz altmış, tek kişilikler beş yüz. Heh.
Ha, hele şükür ya.
Aynen, gerçekten bir şeye dönüştü bu, denkleme dönüştü.
Şu da iki bin T L'ymiş. beş yüze geliyor. En sevdiğim tepsi. Rengi de çok tatlı, böyle canlı bir rengi var. Şöyle bir rengi daha var. Sarı gibi.
Hepsinin fiyatı beş yüz.
Bakayım farklı renkleri var mı? Bakalım.
Var. Bak.
Onlara da bakalım. Şuna.
Hı hı.
Ben de onu gördüm de.
Bir şey değil mi? Bunun modeli de farklı. Kulpları yok.
Hmm, bu farklı.
Bir bak bakayım, arkasını bir çeviriver. Aa, bunda hiç etiket de yok ama.
Bu kaç para? Şunlar var siyah.
Ha, siyah şurada. Ay dur. Ha.
Ona bakalım onun fiyatına.
Bu aynı, bu aynı.
Aynı mı?
Hı hı.
Heh, bu siyah da güzel ama bak. Şu vazonun fiyatını da öğrendik. Hesapladık. üç yüz seksene geliyor. Burada da bin dokuz yüz yazıyor ama üç yüz seksene geliyor gerçek fiyatı.
Şu büyük.
Ona bakalım.
Ne kadar güzel. Ay dur.
Dur bakayım ben bakayım, ağırdır o.
dört binden düşecek.
dört binden yedi yüze falan gelir o, hesaplarız.
Evet evet o civarlar. Hı hı. sekiz yüze geliyormuş bu da.
Bak şöyle Madame Coco'ya çok tatlı kırlentler gelmiş. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Yumuş yumuş, puf puf.
Puf puf.
Fiyatı yok. Bulursak altına yazarız. Şöyle bir gösterelim. Çünkü her ürünün fiyatı yok arkadaşlar. Yani hepsini söylemeye çalışıyoruz zaten ama olmayınca yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Şöyle. Şöyle çok güzel bir natürel yatak örtüsü gelmiş arkadaşlar. Şuna bayıldım. yirmi beş bin liraymış bu ama beş bine geliyor.
Bak şöyle ölçülerini falan da göstereyim size.
Şöyle kumaşı falan.
Bunda hem yatak örtüsü var hem de nevresim takımı var.
Heh, hem yatak örtüsü.
Yani bir sürü parçası var, onu söyleyeyim. Toplam kaç parça yazmıyor da.
Bak bak şunun şeylerine bak. Ne güzel. Aa, iki, iyi ki baktı.
Aa, çift taraflı ve çok yumuşacık.
Yumuş yumuş şöyle iki taraflı. Bak şöyle nevresimi de şu renk. Bak göstereyim size.
Hı hı.
Çok güzel.
Bak söyleyeyim sana. Nevresim olarak e, çarşaf var, nevresim var, yastık kılıfı var iki tane. Dur anne ne yaptın?
Hı.
<laughs> Heh, bir de şey, bir de yatak örtüsü. Yatak örtüsüne takım iki tane yastık kılıfı. Bir de e, bir de şöyle bir örtü varmış.
Çok güzel ama alınır yani. Benim hoşuma gitti.
yüzde yetmiş pamuk, yüzde otuz da polyestermiş.
Şey yani dokusu çok güzel. Yumuş yumuş. Şöyle keşke açığı olsa da göstersek ama gene size göstermeye çalıştım. üç yüz kırk liraya geliyor. Şey kutuları bak ne kadar güzel.
Düzenleyici gibi kullanılabilir.
Düzenleyici. bin yedi yüzden.
Hı hı.
Şunlar var. Bak.
bin iki yüz bunlar da. Şunlar da bin iki yüz. bin iki yüzün ee, aynen.
İşte iki yüze geliyor.
Hı hı. iki yüze geliyor.
Daha mı az? Onu hesaplamak lazım.
Daha da az olabilir.
Hı hı. Şimdi bakacağız yani ona şimdi hesaplarız.
Şu ne? Şu en büyüğü de iki bin mi? Aynen iki bin.
iki bin. Bu iki yüze geliyor.
iki yüze geliyor bu. Bu en büyüğü, dur bir dakika, iki bin.
dört yüze geliyor. dört.
Evet dört yüze geliyor.
dört yüze geliyor bu en büyüğü. Onlar kolay hesaplaması da bu küsuratlılar zor oluyor. Bu şekilde. Çok güzel yatak örtüleri var arkadaşlar.
Fuşya.
Fuşya. Bunun fiyatı e, kaça geliyor dedik?
sekiz yüze geliyor.
sekiz yüze geliyor. dört bin lira etiket fiyatı var. Şöyle bakalım ölçülerine nasılmış. Bayağı büyük.
Demin görmüştüm, o etikette yazıyordu ya.
Etikette yazıyordu da.
Şu, şurada.
Heh.
Bir saniye şuradan bakalım. Bu değil.
Heh.
Ee, bir dakika.
Ama büyük yani, battal boy.
Şurayı okumam lazım. iki yüz yirmiye iki yüz kırk.
Evet, ölçülerini de söyledik. Çok güzel. Bak şöyle gri de var. Nedense bunları buraya açık koymuşlar.
Bunlar sanırım tek e, kalan ürünler. Hani mesela bilmiyorum ne olduğunu <laughs> ama daha uygun fiyatlı satıyorlar herhalde bunları.
Tek kalan ürünler. Baksana. Bu ne? Bornoz mornoz bence de.
Aynen.
Böyle açığa koymuşlar. Bence bunlar uygun.
Evet. Direkt böyle yani dökme olmuş.
Bir sürü dökme olmuş. Şöyle. Bu ne? Burada bir şey daha.
Bu ne? Paspas mı var? Ne?
Paspas da var bak. Paspası da koymuşlar.
Paspasın bir parçası.
Bir parçası.
Aynen. Tek kalan ürün dediğim gibi.
Demek ki biri yok. Tekli bunlar. Bak şu güzelmiş şu pike. Bak şu.
Dur. iki bin beş yüz yazıyor.
iki bin beş yüz bayağı uyguna gelecek bu. Geliyor. Hiçbir yerde, hiçbir yerde bulamazsınız.
beş yüz.
Öyle kaliteli ki. Bak kocaman.
Ölçüsü var mı? Dur.
Vardır ölçüsü. Tek kişilik bu galiba.
Nerede yazar? E, göremedim bir dakika.
Vardır, yazar orada.
Hmm. Şurada mı yazıyor? Dur dur buldum. iki yüze iki yüz yirmi çift kişilik bu anne.
Çift kişilik. Ne güzel kız bu. Aslında bu alınabilir biliyor musun? beş yüze iyi.
Bu da yastık kılıfı mı?
Hı. Şöyle yastık kılıfı. Bunun fiyatı neymiş?
Etiketi yok galiba.
Vardır da. Bak.
Bak hurç yedi yüz elli yazıyor.
yedi yüz elli.
Kocaman bir daha şöyle.
Hmm. Uç.
Bir şey diyeceğim. Bunda bir şeyler daha var ama.
Neler neler var burada.
<laughs> Bayağı alta doğru derin derin gidiyor yani burası.
Burada bayağı uygun şeyler var. Bak şu var. Hı. Bu ne ya?
Örtü, yatak örtüsü. Yatak örtüsü.
Hmm.
Bir bakalım şöyle etiketi.
Baksana şuna.
Sanki demin şurada sallanan bir şey gördüm.
Ne güzel.
Ha şurada şurada.
Şurada mı?
Evet şöyle alayım. Bir saniye. Yalnız bunların etiketini bulmak da öyle bir zor ki.
Dert.
bin iki yüz elli diyor. Abi bir şey değil mi? O çok uyguna gelecek.
bin iki yüz elli.
Ölçüsüne bakayım bir de hazır açmışken. iki yüze iki yüz otuz, bu da çift kişilik bu arada.
Bu da iki yüz elliye geliyor. bin iki yüz elli lira bir fiyatı var. Bayağı uygun yani.
Şimdi Madame Coco'da burası da e, çok böyle indirim köşesi.
İndirim köşesi.
Burada ikinci kalite ürünler oluyor ya da tek kalan ürünler oluyor. Bunları daha uygun fiyata satıyorlar. Şöyle gösterelim size, bir sürü ürün var burada. Fiyatlarıyla birlikte söyleyeceğim. Mesela bu elimdeki bardak on sekiz liraya geliyor.
Süper.
Çay bardağı.
Bir de Madame, Madame Coco'nun ürünü bunlar.
Hepsine şöyle aynen sırayla bakalım istersen. Mesela şunda ne yazıyor? Dur dur önce şuna bakayım.
Bakalım ona.
üç yüz elli yazıyor bunda ama bu üç yüz elli acaba altı tanesi mi?
üç yüz elliyi tabii.
Baksana bu yok tek mi? Bilemedim ya. Neyse dur.
Bakayım. Onu sorarız, dur. üç yüz elli.
yetmiş liraya geliyormuş bu.
Ama çok güzel bak. Şöyle içi şey gold
Gold böyle e, şeyli. Aynalı gibi.
aynalı gibi
Bak mesela bu yüz yirmi diyor. yüz yirmiyi e, beşe bölersek yirmi iki falan. Arkadaşlar bu yirmi iki değil yirmi dörde geliyormuş.
falan mı oluyor?
Tekrar bir hesapladım.
Mesela şu da yüz otuz dokuz lira ama bu yirmi sekiz T L'ye geliyor.
yirmi sekize geliyor.
Hesapladık sizler için. Bir de şuna bakalım.
Başka?
yüz yirmi dört liraymış bu da.
E, bu da yine yirmi beş gibi bir şey geliyor. Çünkü yüz yirmi yirmi dörde geliyorsa öyle bir şey geliyor.
Evet, yirmi beş gibi.
Aynen.
Aynen. Şu yüz lira. Mesela bu da yirmi liraya falan geliyor.
yirmi liraya geliyor. Tam yirmi lira.
Hı hı.
Bu doksan dokuz. Bu da yüz lira. Bu da yirmi liraya geliyor.
Bu da yirmi liraya geliyor. Bu yüz yirmi beş lira.
yirmi beş liraya geliyor.
yirmi beş liraya geliyor. Bakalım daha ne çeşit var.
yirmi beş civarı daha doğrusu.
Hmm.
Şu goldlar biraz pahalı. üç yüz elli. Ee, yetmiş.
Demin şunun, şunun, şunun fiyatından işte yetmişe geliyor.
yetmişe geliyor. Evet. yetmişe geliyor.
Mesela bunu alıp böyle takım yapacaksınız. Güzel. Alttan şöyle koyayım onları tekrar yerine.
Sen onları koy. Başka bir şeylere bakalım.
Dur şuna bakacağım. Ay.
Dikkat et ha.
Ay bu ne kadar güzel bir desen.
Çok güzel.
yüz yirmi diyor. yüz yirmi. E, bu da yine yirmi, yirmi dörde geliyor.
yirmi. Şöyle bak, şu yüz lira. Bunu hesaplamak kolay.
E, annemin hesaplamıyordu ben.
Ha tamam.
yirmi.
Ben seni görmedim hesaplattığını, hesapladığını da ondan.
<laughs> Şu yüz yetmiş. Bak bunu bilmiyorum. yüz yetmiş.
Bunu hesaplarız sonra. Bu da otuz sekiz T L'ye geliyor.
Hesaplıyor.
iki yüz lira bir fiyatı varmış bunun.
Şu da otuz dörde geliyor. Bunu da demin hesapladım. Kamerayı kapatıp. yüz yetmişten düşüyor.
Şöyle bir şey var. yüz yetmiş beş lira. Şöyle baharatlık.
Tamam bu da otuz altı falan. Hı hı.
otuz altıya falan geliyor bu da.
Aynen.
Şunlara baktık mı?
Yok. Ne yazıyor? doksan yok o değil. iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi lira. Tamam, onu hesaplarız. Şimdi aklımızda tutalım onu, iki yüz yirmiyi.
iki yüz yirmi.
Ee, bu da iki yüz yirmi. Bak bunlar hep aynı fiyata geliyor. Gelecek yani. Bu e, inmemiş hali.
O doksan beş yazıyor galiba. Dur bakayım.
Bu kaç?
doksan beş yazıyor. Dur hemen hesaplayayım.
Bu daha ucuz. doksan beş lira olan on dokuz liraya geliyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir dondurmalık. Bunlar da yirmi dört liraya geliyor değil mi?
Ee, aynen. Aynen.
Heh, yirmi dört liraya geliyor, hesapladık.
yirmi dört değil ya, kırk beşe geliyordu.
Ha, kırk beş liraya geliyor.
kırk beşe geliyor. iki yüz elli değil miydi o?
Ha, iki yüz elli evet.
Dur bakayım. iki yüz yirmiymiş. Tam kırk beş gibi bir şeye geliyor.
iki yüz yirmi.
Hesapladım demin de ben onu.
Tamam tamam. Şöyle bir kadeh var. Bu da iki yüz kırk lira. Bu da aynı.
Aynı. kırk beş civarı.
kırk beş civarı. Şu tıklar.
Onu demin söyledim ben.
Hmm. Şunu söyledim mi?
Onlar farklı yok. Onu söylemedim. üç yüz seksen yazıyor.
üç yüz kırk yazıyor.
E, ha o başka modelmiş pardon.
Şu.
Şu üç yüz seksen. Bu üç yüz kırk.
Hı hı.
Hemen hesaplayalım.
Bak bunlar üç yüz kırk olan altmış sekize geliyor. Hesapladık. Şu da yetmiş altıya geliyor.
yetmiş altı.
üç yüz seksen olan. Böyle tek tek sizin için hesaplıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde. Şunlar da
Bunlar yüz seksen yazıyor. yüz seksen. E ben de yüz seksen yazıyor.
yok ya, yüz seksen değil. yüz dokuz yazıyor bende.
Tamam modelleri farklı bak.
Ha, modeli farklı. yirmi bir liraya geliyor. yüz on liraymış.
Bu da otuz altıya geliyor.
Bundan elimdekinden de üç tane var burada.
Bakayım.
Baksana. Şu senin elindeki tekli.
Evet ondan bir tane kalmış. Söylemediğim bir şey kaldı mı burada?
Hmm. Yok başka.
Şu taraf var gel.
Şurada aşağıda bir şeyler var ama.
Mesela bu seksen yazıyor. Bu on altıya geliyormuş.
Bak bu, şu yüz yirmi lira olan da yirmi dört lira falan arkadaşlar. Artık bunları ezberledik şimdi.
Şu da.
Hesaplaya hesaplaya.
Şu da yüz yirmi yazıyor. yirmi dörde geliyor.
Aynen aynen.
Başka? Şu yüz seksen yazıyor.
Başka?
Bunu da söylemiştik de unuttum.
Bunu da söyledik az önce ama unuttuk.
yüz seksen diye bir şey hesaplamıştık.
kırk dört müydü neydi?
Evet kırk beş kırk beş.
kırk beş.
Hayır. iki yüz on olan kırk beş.
Bu da otuz altıya geliyor. yüz yetmiş dokuz liraymış.
Bak bu da yüz kırk yazıyor.
Şunlar yüz lira yirmi liraya geliyor. Bakalım şu su bardağına bakalım. Bu da yüz yetmiş dokuz lira. Ne dedik buna? otuz altı.
otuz altı.
otuz altı T L'ye geliyor. Ezberledik inan ki.
Hı hı.
Şurada bir
Şunu şey yapamadım. yüz kırk.
o ne kadar?
yüz kırk.
O da yüz kırk arkadaşlar. Hesapladık. yüz kırk lira yirmi altı liraya geliyor.
Aynen. Şunlar da on sekiz.
Tamam, o çay bardakları.
doksan liradan düşüyor.
on sekiz.
on sekiz lira.
Şu fincan kaça geliyor? Şu fincanı çok beğendim.
Bu mu?
Onu da beğendim.
Abi bunlar bir şey değil mi? Takım oluyormuş ha.
Bak takım işte iki yüz altmış dört.
Üstü iki yüz altmış dört, altı iki yüz altmış dört ve şunlar da Dur.
Hmm.
Hepsini hesaplayacağız da. Bu iki yüz dokuz.
Sen şimdi koy buraya. Sonra hesaplarız tek tek. Çok zor oluyor.
Ay.
Hı.
Şu da iki yüz altmış dört.
Tamam.
Şimdi ben bunları göstereyim size bir.
iki yüz altmış dört bir de iki yüz on dokuz lira olan kırk dört liraya geliyor.
kırk iki.
kırk iki liraya geliyor arkadaşlar. Şu da iki yüz altmış dört lira olan da elli iki.
elli iki. Bu da elli ikiye geliyor.
Bu da elli iki. Bunların evet, ben de onu çok beğendim.
Ay yalnız bu fincan çok güzelmiş. Baksana.
Şu da güzel.
Evet, şahane ya.
Ama elindekini daha çok beğendim.
Bunun modeli çok güzel.
Evet, model olarak güzel.
E bu tencere... Ay bir dakika. <laughs> Tövbe şey varmış da.
Tabure.
Hı hı. Şu tencereler de öyle biliyor musun?
Tekli değil mi?
Evet, tekli ürünler. Bunlara da bir bakalım da.
Bak bakalım ne kadarmış. Mesela şu elimdeki yüz altmış liraymış. Bu otuz iki liraya geliyor. Şu elim.
Bu da yirmi sekize geliyor.
Tamam.
Galiba tekli bardaklarının hepsini söyledik. Hayır, şunu söylemedik.
Aşağı yukarı hepsini söyledik.
<laughs> Ay yüz doksanmış bu da. yüz doksan olunca kaça geliyordu? Demin şurada yüz seksen olanı bulmuştuk. otuz altıya geliyordu. Bu da otuza o civarlarda bir şey olacak.
otuz altıya geliyor. Aynen. Keşke gerçek fiyatlarını da yazsalar.
Evet. Yani teker teker hesapladık sizler için.
Böyle teker teker hesapladık arkadaşlar.
Bu tencereye demin baktık. altı yüz liraya geliyor.
Bu da altı yüz liraya geliyor. Bak görüyorsunuz fiyatı üç bin lira. Şu da aynı iki bin sekiz yüz lira. Bu da aynı şekilde.
Daha ucuza gelecek. beş yüzlerde bir şey.
beş yüz elli falan gelecek.
Hı hı.
Şu da güzelmiş ama dur bakayım o kaç para.
Dur bakayım alabilecek miyiz onu?
Kaç para?
Dur bakalım. Aynı aynı. altı yüze geliyor. üç bin.
Tamam, bunlar altı yüz lira. altı yüze geliyor. beş yüz elli altı yüz civarı. Büyükleri bilmiyorum kaç para. Dur şunu söyleyelim. Şöyle bir tane de büyük var arkadaşlar.
Büyük dört bin.
Tencerelerde sekiz yüze geliyor. Size gösterelim. Bak onların beyazı var. Bu şekilde. Beyaz ve siyah var. Şu halıyı da sorduk. on bine geliyor. Çok güzel. Buna bayıldım. Bayağı da boyutu büyük. Sanırım altı metrekare bu.
Hı hı.
Büyük bir halı.
Çok güzel ya.
Şöyle bak altında da var. Şunları da gösterelim.
Bunun etiketi de on bin. O, ama bu on binden düşecek.
Bu da on bin.
Dur. iki bine de geliyor.
Bunlar iki bine geliyor değil mi?
iki bine. Şu üstteki on bindi galiba da. Bunu direkt inmiş halini bilmiyorum. Onu sor-, sorduk ama inmiş halini onu bilmiyorum.
O, o halı, o halı mı acaba? O daha bir kaygandı.
O değil galiba. Onun böyle kumaşı şey gibiydi.
Bu o, o değil.
Çok böyle ipek gibiydi.
Çok güzel. Bu iki bine geliyor. O, o halı değil bu.
iki bin, iki bin. Bunlar iki binmiş, pardon, düzeltelim.
Düzeltelim, iki bine geliyor.
on bin etiket fiyatı. Düşmüş haliyle iki bine geliyor.
Aynen bak şöyle. Gösterelim modelleri gösterebildiğimiz kadar. Bak. Şöyle. Bak çok güzel desenleri var. O gösterdiğimiz ipekliydi.
Hı hı. Bak mesela bu daha uygun. yedi bin beş yüz.
Bu daha uyguna gelir o zaman.
Aynen.
Şu.
Bununki görünmüyor.
Neyse böyle yani.
Şu halının güzelliğine. Çocuk halısı değil mi? Böyle kabartmalı.
Çocuk odasına harika olur ya. Çok güzel.
Bu da güzelmiş. Bu kaç para acaba? Dur bakalım.
Bak o da güzel.
Yazıyor aslında şurada.
Fiyatına bakalım. Hesaplarız onu. sekiz bin beş yüz.
sekiz bin beş yüz.
Bence iyi bu. Madame Coco'da çok güzel tabaklar bulduk. Şöyle açıklarını da koymuşlar arkadaşlar. Bak şunları ilk önce gösterelim size.
yirmi dört parça.
Bak ay çok güzel. Bayıldım vallahi bunlara. Böyle tabak almak isterdim yani. İnşallah almak nasip olur bize de. Size de inşallah nasip etsin.
Bunun fiyatı kaça geliyor?
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz.
İndirimli haliyle bin sekiz yüze geliyor.
Aynen.
Kutusu da şurada. İsmini görmek isterseniz burada.
yirmi dört parça.
Şu tencereyi söyleyelim.
Bak bu da çok güzel. Bunun kırmızısını zaten göstermiştik size. Bak bir de bu rengini de bulduk. Bu da çok hoş duruyor. Kibar duruyor.
dört yüz elliye geliyor bu da.
Bu da dört yüz elliye geliyor. Bayağı da büyük baksana. Büyük bir tencere. Bak şöyle çok güzel harika bir çaydanlıklar bulduk. Bunların fiyatı bin liraya geliyor. beş binmiş fiyatı. Ama bin liraya geliyor. Şöyle göstereyim.
Ay şurada açı var. Şurada daha güzel görünüyor.
Hmm, evet. Güzel. Bak onun laciverti de var. Onu da gösterelim.
Şu yukarıdaki mi?
Şu aşağıda var. Bak. Ha bu değilmiş ya.
O başka. Arkadaşlar.